ADEM ile Havva ne zaman nerede yaşamıştır? Araştırmamız bunu tespit etmek içindir. Birinci bölümde Adem'in Nuh peygambere kadar zamanının soy ağacını inceleyeceğiz. Temel dinlerde Adem ile Havva insanın ilk atası olarak kabul edilir. Araştırmalarda, Adem ve Havva'nın Yemen Aden, Sana civarında bir mağarada yaşadığı rivayet olmuş ve ileri sürülmüştür. Hatta bazı mağaralarda rastlanılan buluntu iskeletler buna kanıt olarak ileri sürülmüştür. Bu konuda bazı araştırmalar yapılmış olsa da tam doğrulayıcı kanıtlar bulunamamıştır. Şimdi Adem ve Havva'nın soy ağacını tespit ederek, Nuh'a kadar olan zamanı tespit edeceğiz. Nuh insanoğlunun ikinci babası olarak kabul edilir. Nuh peygamber milattan önce 2705 tarihinde Mezopotamya'da doğmuştur. Tevrat'a göre 950 yıl yaşamıştır. Dolayısıyla bu ikisini birleştirdiğimizde Adem ile Havva'nın yaşadığı zamanı tespit edeceğiz. Bu konudaki sorularımıza cevap arayacağız. Adem 130 yaşında iken Şit doğdu. Şit, Adem ile Havva'nın İncil'de adı geçen tek çocuğudur. Adem'den sonra dünyaya gönderilen ikinci, dünyada doğan ilk peygamberdir. Kabil'in Habil'i öldürmesinden 5 yıl sonra doğmuştur. Şit'in bir ismi de Şis'tir. Şit peygambere gelince, Taberi Tarih kitabında Şit isminin Süryanice olduğunu ve Tanrı'nın bağışı anlamına geldiğini kaydeder. Tevrat'ta, bölüm 5, Yaratılış 3, Adem 130 yaşındayken kendi suretinde, kendisine benzer bir oğlu oldu. Ona Şit adını verdi. Şit 105 yaşındayken oğlu Enoş dünyaya gelmiş, başka birçok oğlu ve kızı olmuştur. Tevrat'ta Şit'in de bir oğlu oldu, adını Enoş koydu diye geçer. Enoş, İslam geleneğinde İdris peygamber olarak tanımlanır. Meryem suresinde Enoş adı doğrudan geçmez. İslam literatüründe Şit peygamberin oğlu ve Adem'in torunu olarak kabul edilir. Tevrat'ta Enoş'un 90 yaşında Kenan adında bir oğlu olduğu ve toplamda 905 yıl yaşadığı belirtilir. Kenan Tevrat Tekvin 5'te bu pasajda Kenan, Şit'in oğlu Enos'un oğlu olarak anılır. Bu Kenan, Nuh'un torunu olan Kenan'dan farklı bir kişiliktir ve bazı çevirilerde Kainan olarak geçer. Mahalalel. Tevrat yaratılışta Kenan 70 yaşındayken oğlu Mahalalel doğdu. Mahalalel'in doğumundan sonra Kenan 840 yıl daha yaşadı. Başka oğulları, kızları oldu diye bahseder.
Yeret. Tevrat Mahalalel 65 yaşındayken oğlu Yeret doğdu. Hanok, Tevrat'ta Yeret 162 yaşındayken oğlu Hanok doğdu. Metuşelah. Tevrat'ta Hanok 65 yaşındayken oğlu Metuşelah doğdu. Lemek. Metuşelah 187 yaşındayken oğlu Lemek doğdu. Nuh'un doğumu ise Lemek 182 yaşındayken bir oğlu oldu. Rabbin lanetlediği bu toprak yüzünden çektiğimiz eziyeti, harcadığımız emeği bu çocuk hafifletip bizi rahatlatacak, diyerek çocuğa Nuh adını verdi.